Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de aktarıyorum. Bu yönüyle kanala abone olup bildirim zilini açmanız faydanıza olacaktır. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılı ortalarından beri iki bin yirmi dört yılı açısından kendimize bir projeksiyon belirledik ve bu projeksiyon çerçevesinde almamız gereken yatırım araçlarını konuştuk. Ve burada özellikle altın tarafında, yine A B D borsalarındaki hisseler tarafında ve yine kripto varlıklarda long pozisyon, yani ileriye yönelik alış pozisyon yaptığımızı beraber konuştuk ve bu yönde yatırımlarımızı yaptık. Ben bu videomda özellikle iki bin yirmi dört yılında çok seçici davranarak bize çok iyi kazandıracak yatırım araçlarını tek tek sıralayacağım. Ama ondan önce geçen hafta özellikle ekonomik takvim tarafında Amerika'dan önemli veriler geldi. Cuma günü gelen işsizlik verisi, tarım dışı istihdam verisi ve ortalama saatlik kazançlar beklenti dahilinde gelmedi. Beklentiden bir miktar sapma oldu ama bu önemli bir sapma değil. Arada böyle şeyler olur. Ancak trend önemli. Genel olarak Amerika'da istihdam azalıyor, yani işsizlik artıyor ki bu da Fed'in önümüzdeki süreçte faiz indirimi için uygun olacak. Ve hemen Fed faiz tahmin aracına baktığımızda zaten Aralık ve Ocak ayı toplantılarında Fed'den bir faiz değişimine gitmesi beklenmiyor. Ancak Mart toplantısında faizleri indirme olasılığı, yirmi beş baz indirme olasılığı neredeyse sıfırlı seviyelerdeydi ve burada arkadaşlar görüldüğü gibi yüzde kırk üçlü seviyelere gelmiş durumda. Yani yılın ilk çeyreğinde benim beklentim dahilinde Fed faiz indirecek ve bu durumda elbette önümüzdeki süreç adına konuştuğumuz yatırım araçları üzerinde etkili olacak. Şimdi gelelim iki bin yirmi dört yılında ve hatta iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar hangi yatırım araçları bize çok kazandıracak? Bunlardan birincisi altın. Evet, altın elbette iki bin yirmi dört yılında en fazla kazandıracak yatırım aracı olmayacak, ancak kazandıracak güvenli bir yatırım aracı olacak. Yani bizim açımızdan arkadaşlar bir emniyet sübabı işlevi görecek. Hem burada varlığımızı artıracağız hem de bizi güvenli bir şekilde tutacak ve bize güven tesis edecek. Şimdi bu ölçekte arkadaşlar altına baktığımızda altın aslında iki bin yirmi dört yılındaki yukarı yönlü hareketinin bir provasını daha yıl bitmeden, iki bin yirmi üç yılı bitmeden yaptı ve şöyle arkadaşlar görüldüğü gibi altın iki bin yüz kırk altı seviyesine kadar geldi. Daha önce üç tane bölge vardı.
iki bin yetmişli bölgeler. Bu bölge yukarı doğru aşıldı. Elbette burada haftalık kapanış olmadı ama arkadaşlar bu bir fragman. Yani iki bin yirmi dört yılının fragmanını biz iki bin yirmi üç yılında yaşadık. Bu ne anlama geliyor? iki bin yirmi dört yılında altında ciddi yükselişler bekliyorum ben. Hatta arkadaşlar iki bin yirmi üç yılı bitmeden altında iki bin iki yüz dolar seviyesini, ki zaten buraya da bir şey kalmadı. Ondan sonra yılın ortasında iki bin dört yüz, iki bin dört yüzden sonra da altının önü açılacak. Şimdi altına daha önce de bu grafiği sizlerle defalarca paylaştım. Çünkü çok çok önemli arkadaşlar. Geçmişi bilmeden, döngüleri bilmeden önümüzü göremeyiz. Altında üç tane tarihi sıçrama dönemi olmuş. Bunlardan birincisi bin dokuz yüz yetmişli yıllarda olmuş ve altın burada yüzde beş yüz yükselmiş. Sonrasında bin dokuz yüz yetmiş beşli yetmiş altılı yıllarda olmuş ve altın burada yedi buçuk kat yükselmiş. Ve geldik arkadaşlar iki binli yıllara, ki o dönemde büyük bir ekonomik kriz vardı Amerika tarafında ve küresel ekonomik krize dönmüştü bu ve burada da altın görüldüğü gibi yaklaşık yedi kat yükselmiş. Ve gelelim dördüncü sıçrama dönemine. Bana göre dördüncü sıçrama dönemi altında iki bin on sekiz yılında başladı ve burada bin iki yüz bin yüz dolarlı seviyelerde altın arkadaşlar sıçrama dönemine başladı. Burada da ortalama olarak, yani daha önceki döngülerin ortalaması olarak yedi kat, yani yüzde yedi yüz bir yükseliş olursa altın tarafında altın ons bazında arkadaşlar bizi sekiz bin yedi yüz dolar seviyesine götürecek. Ama bu elbette hemen iki bin yirmi dört yılında ya da iki bin yirmi beş yılında olacak diye söylemiyorum. Aşamalı olarak, kademeli olarak arkadaşlar biz sekiz bin yedi yüz dolar seviyesine önümüzdeki en geç dört yıl içerisinde varacağız. Yani altın bugünkü fiyatının üstüne üç buçuk kat koyacak. Tabii ki bu ne bazda oluyor? Dolar bazında oluyor. Elbette gram altında nedir? Hem ons altın hem de, e, dolar T L'den gücünü alıyor. Bu yönüyle de arkadaşlar dolar T L'deki yükseliş potansiyeli de ne yapacaktır? Gram altını destekleyecek. Evet, ilk yatırım aracımız bize iyi ve güvenli kazandıracak ilk yatırım aracımız altın. Şimdi altını nereden alıyorum? Genel olarak arkadaşlar altını ben Quantfury üzerinde alıyorum. Neden Quantfury üzerinde alıyorum? Çünkü burada alış ve satışta sıfır komisyon var ve paramızın arkadaşlar yirmi katına kadar burada işlem açabiliyoruz. Elbette bu yirmi katı kullanmak riskli. Ben kendim en fazla dört beş kat kullanıyorum. Paramın dört beş katını kullanıyorum ve burada herhangi bir taşıma ücreti de vermiyorum. Sizin için hem en iyi yatırım araçlarını hem de yatırım yaparken en güvenli ve en avantajlı yatırım araçlarını da sizlerle paylaşıyorum. Ben Quantfury'de altın E T F'i alıyorum. Bunun kodu G L D.
G L'de altın ile koreli hareket ediyor. Yani ons altın ile koreli bir şekilde hareket ediyor. Şimdi burada da yüz doksan dört üst bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla arkadaşlar sırasıyla iki yüz on dokuz dolar, iki yüz elli iki dolar ve onun da üzerinde üç yüz kırk altı dolarlı seviyeler bizi bekliyor. Yapmış olduğum Fibonacci çalışması üzerinde. Ve ben iki bin yirmi dört yılı ortalarında altın E T F'i tarafında arkadaşlar iki yüz yirmi ila iki yüz elli seviye aralığını bekliyorum. Gelelim arkadaşlar gümüş. Elbette altın yürürse gümüş de koşacaktır. Bu yönüyle de mutlaka gümüş de almamız gerekiyor. Portföyümüzde mutlaka gümüş de olmalı. Gümüş tarafında da özellikle arkadaşlar şurada bir sıkışan üçgen var. Bu üçgenin aşağı kırılımını kesinlikle beklemiyorum. Yukarı yönlü kırılım ki şuradaki direncin yukarı yönlü kırılımı sonrası öncelikle ki bu arada arkadaşlar Quantfury'deki kodu da S L V. Şurada arama kısmına S L V yazdığınızda karşınıza çıkacaktır. Burada da yirmi yedi seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra kırklı seviyelere doğru yıl ortasında bir atak beklediğimi ifade etmek istiyorum. Ve burada ara direnç olarak da otuz üç seviyesini göreceğiz. Elbette bu nedir? Gümüş E T F'i. Gücünü nereden alıyor? Gümüşten alıyor. Gelelim iki bin yirmi dört yılında çok kazandıracak diğer varlıklarımıza. O da kripto paralar. Ki başta ne yapacağız arkadaşlar? Bitcoin alacağız. Portföyümüzde Bitcoin olsun ve uzun süredir de Bitcoin'de iki bin yirmi üç yılı hedefimin kırk sekiz bin seviyesi olacağını söylüyordum. Ve burada kırk sekiz bin seviyesine bir şey kalmadı. Burada özellikle on Ocak tarihi hem Bitcoin için hem Ethereum için hem de altcoin'ler için çok kritik. Çünkü bu tarihte S E C'in Bitcoin'in spot E T F'lerini onaylama durumu söz konusu ki piyasanın yüzde doksanı bunu bekliyor. Bu yönüyle de bu durum kurumsalların, Amerika'da çok sayıda büyük kurumsal fon var. Bunların Bitcoin'e ve altcoin'lere yoğun bir ilgisi olacak ve bu ilgi de kripto varlıklarda iki bin yirmi dört yılında çok büyük kazançlar bize getirecek ve iki bin yirmi dört yılı sonunda Bitcoin eski zirvesi olan altmış dokuz bin seviyesini de aşabilir. Diğer kripto varlığımız Ethereum. Ethereum'da da hep konuşuyorduk. iki bin yüz elli seviyesi kritik bir eşiğimizdi. Bu eşiği aştık ve yıl sonu hedefimin iki bin beş yüz dolar olduğunu ve sonrasında ise şu yükselen kanal var. Bu yükselen kanalın üst band bölgesi olan iki bin yedi yüz seviyesi var. Ancak iki bin beş yüzün üzerinde Ethereum tarafında arkadaşlar yukarıda ciddi bir boşluk olduğunu görüyoruz. Bakın burada iki bin beş yüz sonrası arkadaşlar yukarıda ciddi bir boşluk söz konusu. Ve bu boşluk bizi ilerleyen süreçte arkadaşlar üç bin beş yüz seksenli seviyelere kadar, yani şu seviyeye kadar taşıyabilir. Yani Ethereum iki bin beş yüzü aştıktan sonra hedefi üç bin beş yüz seviyesi olacak. Elbette Ethereum'un daha önceki zirvesi dört bin sekiz yüz seviyesi.
Gelelim diğer altcoin'imize, Solana. Solana'yı da beni takip edenler bilirler. Burada uzun süredir konuşuyoruz. Anlatıyorum arkadaşlar. Solana tarafında da bizim ilk hedefimiz ne diyorduk? elli iki seviyesi. elli ikiden sonra seksen bir var ve zaten seksen bire de bir şey kalmadı. Dikkat edin, aşama aşama gidiyoruz. Ancak seksen birden sonra da bir sonraki hedef bölgesi yüz kırk üç seviyesi olacak. Bu arada Solana'nın daha önce iki bin yirmi bir yılında gördüğü zirve iki yüz elli dokuz dolar seviyesi ve baktığımızda arkadaşlar şu an itibariyle yetmiş beş dolar seviyesinde bulunuyor. Zirvenin de oldukça altında. Yani Solana'da önemli bir blockchain ağı ve bundan da iyi bir beklentimin olduğunu, iyi bir kazanç fırsatı olduğunu düşünüyorum. Geldik AVAX'a. AVAX'ta önemli bir blockchain ağı ve burada da arkadaşlar ne demiştik? yirmi üzerindeki hareket bizi otuza, otuz sonrası elli iki, elli ikiden sonra da doksan dokuz yüz dolar seviyesi bizi bekliyor olacak. AVAX'ta artık otuz seviyesi destek konumunda. Bu seviye üzerinde kaldıkça bizi elli iki nokta on seviyesi bekliyor. Ondan sonra da yüz seviyesine doğru ataklar görüyor olacağız. Arkadaşlar paylaştığım grafikler haftalık bazda grafikler. Buradaki sarı çizgi elli haftalık ortalama. Buradaki mor çizgi ise yirmi bir haftalık ortalamaya denk geliyor. Gördüğünüz gibi bu hareketli ortalamaların da üzerine çıkmış bu söylediğim hemen hemen tüm yatırım araçları. Yine iyi bir kazanç beklediğim altcoin E T C, yani Ethereum Classic. Şimdi arkadaşlar Ethereum Classic'te de yirmi beş seviyesi kritik. Bu seviyenin aşılmasıyla elli seviyesi bizi bekliyor olacak. Bunun da üzerinde yetmiş sekiz seviyesi bulunuyor. Ethereum arkadaşlar özellikle yirmi beş seviyesini aştıktan sonra haftalar içerisinde yüz yetmiş dokuz dolar seviyesine gitmişti. Elbette bunu tekrar bu şekilde yapacak demiyorum ancak yirmi beşin aşılması ile beraber ki buraya bir şey kalmadı, elli dolar seviyesi potada bulunuyor. Yine beğendiğim bir altcoin, o da Near. Near'da da arkadaşlar iki seksen bölgesi var. Kritik. Daha önceki dönemlerde bu bölge aşıldıktan sonra ciddi bir sıçrama yaptığını görüyoruz. Bu yönüyle de bakın bir iki kez tekrarlamış. Bu yönüyle de arkadaşlar iki seksen aşıldıktan sonra Near tarafında da bizi yedi kırk yedi seviyesi bekliyor olacak. Bu arada arkadaşlar Near daha önceki boğada yirmi nokta beş seviyesini görmüştü. Hali hazırda zirve bölgesine göre yüzde seksen yedi daha indirimli durumda. Yani Genel anlamda altcoin'lerde ve Bitcoin'de arkadaşlar fırsat kaçmış değil. Daha fırsat kaçmış değil. Çok büyük şey kaçırmadık. Elbette birçok altcoin üstüne yüzde yüz koydu. Ki biz yıl başından beri söylüyoruz aslında ki yıl başından beri Bitcoin yüzde yüz altmış dört kazandırdı. Ethereum yüzde yüze yakın kazandırdı. Çok sayıda altcoin üstüne arkadaşlar yüzde yüz koydu. Ve baktığımızda iki bin yirmi bir yılı zirvelerine göre halen altcoin'ler ucuz. Evet, altcoin'ler bunlar. İsterseniz bunlardan iki tane alın, isterseniz üç tane alın, isterseniz hepsini alın arkadaşlar. Karar sizin. Ancak ne kadar çok olursa o kadar şansımız yüksek olur. Evet, şimdiye kadar kripto varlıkları söyledim. Şimdi ise A B D borsalarında iki tane önemli hisse var. Bunlar iki bin yirmi dört yılının yıldızı olabilir ki ben bu beklenti içerisindeyim. Bunlardan birisi Coin, yani Coinbase'in arkadaşlar hissesi. Neden Coinbase'in hissesi iki bin yirmi dört yılında çok yükselecek? Bir arkadaşlar, Binance borsası Amerika'dan çekiliyor. Coinbase borsası da şu anda Amerika'daki en büyük kripto borsası ve lisanslı tek borsa. Ve hisse senedi olan, Nasdaq'ta hisse senedi olan bir büyük fon. Çok sayıda kurumsalın burada yatırımı bulunuyor. Bu yönüyle özellikle Bitcoin'in spot E T F'lerinin onaylanması ile beraber çok sayıda büyük kurumsal yapı hem Coinbase'in hisse senedini alacak hem de Coinbase'e yatırım yapacak. Bu da Coinbase hissesini ki ilk çıktığında dört yüz otuz bir dolar seviyesinde çıkmıştı. Bu seviyeyi de kat be kat yukarı doğru aşar. Ve ben burada arkadaşlar günlerdir Coinbase hissesinden bahsediyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tıkır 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 ki en son yüz dolarlı seviyelerde artık bu gidiyor diyorduk ve burada görüldüğü gibi adım adım arkadaşlar gidiyor. Şu yükselen kanal vardı. Burayı da aştı. Bizi iki yüz on iki dolar bekliyor. Ondan sonra da dört yüz otuz bir dolar zirvesi var. Bu bölgenin de aşılmasını ben iki bin yirmi dört yılında bekliyorum. Bu yönüyle baktığımızda yüz kırk altı dolar seviyesinden eski zirvesine gittiğinde yüzde iki yüz kazandırma potansiyeli var. Gelelim diğer hissemize. O da arkadaşlar T L T. T L T A B D hazine tahvillerine göre hareket ediyor. Yani A B D hazine tahvil faizleri arkadaşlar düştüğünde T L T'ler yukarı çıkıyor. Yani ters korele. A B D hazine tahvil faizleri yükseldiğinde ise T L T'ler düşüyor. Uzun süredir A B D hazine tahvil faizleri yükseliyordu. Ki bu grafiğimizde A B D yirmi yıllık hazine tahvil faizlerini görüyoruz. Ne yapmıştı? yüzde beş otuz yedi seviyesine kadar çıkmıştı. Ve buradan arkadaşlar görüldüğü gibi takır takır aşağı düşüyor.
Ve bir nokta yetmiş iki seviyesine, hatta onun da altına gerileyebilir önümüzdeki iki bin yirmi dört yılı içerisinde. Neden? Çünkü F E D artık faizleri arttırmada son noktaya geldi. iki bin yirmi dört yılı başlarında da, ki en geç ortalarında, ki ben başında bekliyorum, faizleri indirmeye başlayacak. Bu durumda A B D on yıllık tahvil faizlerinin düşmesine neden olacak ve bu durumda da T L T arkadaşlar ne yapacak? Yukarı yönlü hareketini sürdürecek. Burada biz seksenli seviyelerde bunu maliyet yaptık arkadaşlar. Hatta seksen üç seksen dörtlü seviyelerden beri ben T L T'yi konuşuyorum. Geldi burada doksan dört, adım adım gidiyor arkadaşlar. Yukarıda yüz dokuz ilk hedefimiz, sonra yüz otuz dört seviyesi ve yılın sonlarında yüz otuz dört seviyesini de görmemiz olası T L T tarafında. Evet, bu söylediğim yatırım araçları dışında başka yatırım araçlarını da soruyorsunuz. Hocam dolar ya da euro alsak ne olur? Arkadaşlar bakıyoruz, altın sene başından beri yüzde yetmişin üzerinde kazanç getirdi ki euro ve dolara baktığımızda yüzde ellili seviyelerde arttı. Öbür tarafta Türkiye'de faizler yükseldiği için gerek konut gerekse araçlardan herhangi bir beklentiniz olmasın. Konut ve araç fiyatları iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar düşecek. iki bin yirmi dört yılının son çeyreğinde konut ve araç alabiliriz ki ben o dönemi size hatırlatacağım. Almak isteyenler. iki bin yirmi dört yılında bu söylediğim yatırım araçlarında arkadaşlar güzel kazançlar elde etmek umuduyla. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip o güzel yorumlarınızı yapabilirsiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sevgiyle kalın.